Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Reisler herkese merhaba. Yine beraberiz, yine sizlerleyim. Bugün sizlerle beraber çok özel bir videoyu seyredeceğiz. Bu benim yıllardır seyrettiğim, yıllardır yaptığı tırmanışlara şahit olduğum birisi ve Türkiye, İstanbul'da benim uzun zamandır hedeflediğim ama bir türlü yapamadığım yeri kendisi yaptı. Şimdi onun yapmış olduğu videoyu seyredeceğiz. Geçen ben seyrettim, oldukça keyif aldım. Adı James Kingston. Aranızdan belki bazıları bunu biliyordur. İngiltere'de yaşayan parkurcu, rooftopçı, Dubai'de birçok yerde tırmanış yaptı. Şimdi açalım videoyu. James Kingston kanalına giriyoruz. Daha bir gün önce yayınlamıştı. 20 binde. Tam ekran yapabiliriz.
Horrible.
Reisler, yapmış olduğu yer benim uzun vakittir planladığım, hatta 3 defa denemiş olduğum ama bir türlü yapamadığım yer.
Hey. Yeah.
Şimdi burası neler olacağını bahsediyor.
Yeah. Shine. What's going on, guys? Welcome back to another video, and this is not just any video.
James Kingston. Bu adamı harbi seviyorum.
Not only is this crane absolutely ginormous, look at it.
Videolar çok güzel.
It's got to be 250, 300 meters tall, maybe, something like that.
Belli ki tek başına gelmiş İstanbul'a.
But it's also my first crane climb in like nearly 3 years, which is mad.
Çok güzel.
It's been so long. I'm a little bit nervous.
Neredeyse diyor 3 yıldır diyor ilk vinç tırmanışım diyor. Bunun için de İstanbul seçmiş. Burası Ataşehir Finans Merkezi. Ben buraya arkadaşlar ilk başta Morokolu, Faslı bir arkadaşım vardı. O gelmişti. Onunla yapmayı düşünmüştük. O yaptığımız zaman da kış, sonbahar mevsimiydi. Aşırı rüzgarlıydı ve yapmaktan vazgeçtik. Çünkü çok fazla riski vardı. O zaman da yapmaktan vazgeçtik. Daha sonrasında bir Alman arkadaşım geldi. Onunla da biz her şeyi akşam vakti, gece vaktinde sabaha doğru tam gün doğarken her şeyi sıkıntısız, sorunsuz hallettik. Tam böyle tırmanma esnasına geldik. Gün doğuyor, gün doğmasını bekliyoruz. O esnada vinç'in operatörü geldi ve vinç'i çalıştırdı. Baktık vinç hareket ediyor. Biz de kaldık. O adamın işe daldığı vakitte biz de aşağı indik ve kaçtık oradan. Üçüncüye kendi arkadaşıma gitmiştim. O gün de çok rüzgarlıydı. 3 defa denemiş olmama rağmen orası olmadı. Şimdi James de bayağı bir sıkıntılar yaşıyor orada.
Zaten kendisi diyor 300 metre crane climb in Turkey doesn't go to plan. Yani Türkiye'de tırmanış beklediğin gibi olmuyor gibisinden izliyoruz. Neler yaşamış?
But I know that as soon as I'm up there, I'm just going to be straight back in that zone. I'm going to be fine. It's going to be fine. Here's the problem I'm facing. This whole district, it's like a brand new financial district in Istanbul. It's got a massive wall around it.
Finans bölgesi. Etrafı çok devasa büyük. Yani sanki oraya bir şehir kurulmuş. Reisler ve içerisi çok fazla karışık. Yani bu adam da zaten bunu söylüyor. Gördüğü devasa bir proje. İçerisi çok fazla karışık. Nereden nasıl, ne şekilde gideceğini hiç bilemiyorsun.
And I need to find a gap where I can sneak in, and then I need to get to the crane, which is another story in itself, because it's not on the edge, it's like in the middle, it's like two buildings in.
Çok fazla kafan karışıyor. 3 defa denedim ve üçünde de sıkıntı oldu.
This is going to be difficult. I've got an idea. I'll show you my idea. That over there is like where workers are sleeping, the security's there, and this is what I'm working with. I can fit underneath this fence, but there's like security bases just kind of randomly placed alongside the edges.
Bir fikrim var. Bu buradan deniyor. Yani biz buradan hiç yapmadık. Biz normal arka taraftan bir giriş vardı. Oradan direkt daldıkça normal şekilde. Bu alttan sızmayla içeri giriyor.
It's a bit weird. So this is going to probably be the most difficult part. There's also workers inside. I don't know what they're doing. I don't know if they're actually thinking my kind of forwards.
Buraları az geçiyorum beyler.
Hang on, hang on. Get my camera on, ready to go.
Şimdi arabasında duruyor. Action başlıyor şu anda burada. Alttan boşluğu var. Çantasını önce koyuyor. Giriyor içeri.
This is dodgy.
Dediğim gibi proje, mekan çok fazla büyük. Tek başına buna kalkışması harbiden cidden fazlasıyla özgüven istiyor. Ama gerçi James alışkın bu olaylarda. Yani Dubai'deki yaptığı yerlere göre burası çok fazla zor. Şu anda içeride. Rahatlıkla girdi içeri. Bulduğu yerde bu arada güzelmiş. Orayı beğendim yani. Şu anda içeride ama reisler içerisi harbiden çok karışık. Zaten kendisi de kafası karışıyor içeride. Ben nereden gideceğim diye düşünüyor.
I might try and find the stairs.
Şimdi merdivenleri bulmaya çalışıyor.
Stairs here somewhere.
Merdivenleri birazdan bulacak.
There has to be stairs here somewhere. I can hear people talking. Okay.
İnsanların konuştuğunu duyabiliyorum.
There's people over there.
İnsanlar var çünkü etrafta. Kalan kabinlerde etrafta insan var. İşçiler.
He's right over there. I need to find the staircase.
Merdiveni bulmam lazım.
Okay.
Reisler, bu adamın videolarındaki tat çok harika ya. Yani cidden aç, mısırını al, seyret, yani film tarzında video çıkartıyor ve zaten okursun yorumları, görürsünüz. Video tam böyle film tarzında, yani tek başına bu tarz prodüksiyonu yapması cidden takdir ediyorum. James Kingston'ın bu olayı çok güzel. Yani diğer videolar güzel ama bu videolar özellikle daha farklı bir tat alacaksınız. Siz de açın videoyu tam izleyin. Ben şimdi videoyu komple tam izlemeyeceğim. Sadece önemli kısımları alacağım, size anlatacağım. Siz kesinlikle bunu açın, tam izleyin.
This might be the best option right now.
Evet, şu anda vincin başladığı yeri buldu. Oradan rahat rahat çıkacak. Ama tabii ki ilk başta güvenli yere çıkmıyor. Yani açık bir alana çıkacak. Açık bir alanda herhangi bir işçi veya nöbetçi gezerse nerede şu anda daha bilmiyor. Çünkü çok karışık içerisi. Bu arada arkadaşlar, reisler, şu anda James'in yapmış olduğu bina finans merkezinde en yüksek bina değil. Yanındaki bina yapıyor. Çünkü finans merkezinde 7/24 çalışma var. O vinçlerin ışıkları hep var. Bu yandaki biraz daha alçak olan bina yapıyor. Yani bu 300 metre civarında bir şey. Diğerleri daha yüksek. Bu ona tırmanmaya karar veriyor. Çünkü onda yakalama ihtimali daha yüksek. Biz onları yapmıştık. Onları yapmayı demiştik. Ama 3 seferde de sıkıntı oldu <laughs> maalesef ki. Ama herhangi bir yakalama durumu olmadı.
I have no idea where I am right now.
Sadece yapamadık.
Is this the one?
Vazgeçtik, geldik.
Oh, this is the one. Oh, we've done it. All right. I'm gonna get up one more floor and then in the building.
Şimdi doğru vinç olduğuna karar verdi ve çıkıyor artık.
This isn't even a floor, this is like 4 floors actually.
Buradan bir iki kat çıkacak. Ardından bina içinden devam edecek. Çünkü çok fazla aydınlık etraf. Görünme ihtimali yüksek.
I didn't realize the bottom of this crane was actually inside the building.
Bina içinden devam edecek.
So this floor here is like a few stories up. I'm probably climbing the worst side, the most visible side.
Görünür taraf diyor.
Wow. This is difficult with a backpack on.
Şimdi buradan karşıya geçiyor.
Right.
Etraf çok fazla aydınlık. Görünme ihtimali yüksek. Acilen karanlık yere geçmesi lazım.
Horrible.
Korkunç. Ve reisler tam karşıda bekleyen işçi, nöbetçi var.
Horrible.
Orada <laughs> niye bekliyor bilmiyorum. Tam James karşıya geçtiğinde onu denk geliyor. Aslında James girerken böyle hafiften bir yoklasaydı içeriği. Ama James çok fazla Dubai'de tırmandı. Herhalde burada öyle zannetti. Herhangi bir böyle bekleyen birisi olmayacağını düşünmüştü. O yüzden direkt daldı içeri. Herhangi bir durum olacağını düşünmedi. Daldı içeri ve adamla karşılaşıyor. Adam şimdi direkt geliyor karşısına. Bakın.
Hey.
Hey.
English?
Come in. You, this is operator.
Huh?
Operator you.
Yeah.
False. Operatör müsün diyor.
This or this is better.
You come. You where you from?
UK.
English.
Yeah. Okay.
Oh,
Where is...
my friend.
Yeah.
Oo. <laughs>
Ah, it's okay.
This is working.
Klasik Türk tepkisi.
Alright, later.
Oh, God. False.
Why? Only one telephone. 1 minute.
Şimdi James'in hani operatör olduğuna inanmadı. Oradaki herhalde çalışan bir arkadaşı var veya amir ona haber verecek. Bu da hani amir çağıracak, polis çağıracak tarzında no no diyor. Buradan sonrasını izleyin reisler.
Where's the stairs?
Çok güzel.
Yes. You 1 minute.
Who are you phoning? Wait, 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 wait.
Bekle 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 bekle.
No operator.
Hani yapmasını istemiyor şu anda burada.
But no police.
Sen kaçtasın? Abi bir dörde gelsene.
Dörde çağırıyor şimdi. Bu da James de tabii ki gelmesini istemiyor.
1.6'ya sen bakıyorsun değil mi?
Çünkü proje daha en başında pert olacak.
1.6'ya bir gel. Dörde bir gel. Arka tarafa gel. Okay. You 1 minute. Friend coming.
Reisler böyle aynı durum benim başıma geldi. Tam böyle şantiyenin içine vardım, böyle binanın çıkış yerine buldum böyle akşam karanlığında. Bu yine aydınlık. Ben girerken aşırı karanlıktı. Etraf göz gözü görmüyor yani. Tam buldum böyle karanlığın içine bir adam geldi. Sen nereden geldin, nereye gidiyorsun gibisinden. Aynı tarzda benim yaşamış olduğum bir video var. Belki onu, o hala yayınlanmadı, yayınlamadım onu. Belki onu hatta yayınlarım. Hard diskin içinde duruyor.
And this is after working.
Okay.
Okay. 1 minute. Only one friend coming.
Bekle şimdi adamı çağırıyor.
I'm you same same go. Okay.
Yeah.
Ama orada problem.
Ah, it's easy.
<laughs> Easy,
No problem.
Yeah.
easy.
It's normal.
Ha?
It's normal for me.
Ha.
This, no problem.
Problem, problem.
Bilse daha adam daha önce neler yaptı. <laughs> Ağzı açık kalır. Düşersin düşersin diyor. <laughs> Şimdi burada bekliyor. Arkayı kestiriyor. Acaba kaçma ihtimali var mı gibisinden arkayı düşünüyor. Şimdi arkadaşına giderken James de arkaya bakıyor.
Evet, arkadaş buradan gidiyor. My friend, come here.
My friend come here. My friend. Bas. Tabii James dinlemiyor. Hemen kaçıyor buradan. Burası cidden heyecanlı reisler. <laughs> Adam hala bağırıyor my friend my friend gel gibisinden. James daha durur mu? Burada büyük ihtimalle James'in onlar yukarı gideceğini düşünmedi. Onlar aşağı taraf gitti galiba. Çünkü yani hızlı koşsalar yetişebilirlerdi. James buradan yukarı çıkıyor. Onlar aşağı taraf indi. Rahat rahat yukarı kaçtı. Harbiden bu kısım harika. 45 dakika sonra. Muhtemelen şimdi katın sonlara geldi. Hani çatıya 2-3 kat olması lazım. Hala çıkıyor. Bu da bayağı yüksekmiş. Buraları geçiyoruz.
I'd like to take
Şimdi o adamlardan özür videosu çekiyor. Yani bence bunu yapmasına pek gerek yoktu ama hani böyle yapmayı düşünmüş. Hani o iki adama özür dilemek için bir dakikanızı ayırmanızı istiyorum.
a minute just to apologize to those two dudes. I'm not usually one to run away from security or workers.
Normalde bu tarz şeyleri yapmıyorum. Yani güvenlikten veya çalışandan kaçmak tercihim değil. Kaçmak istemiyorum. Ama o an diyor durumlar öyle gelişti diyor. Demek ki kaç tarafı beynini daha fazla ağır bastı. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdi. Kaçtı. Ya ama adam yani o imkanı verdi ya. Adam oraya gitti. Hiç etrafını kollamıyor. Arkaya bakmıyor. Ben de herhalde muhtemelen aynısını yapardım. Kaçardım. Çünkü imkanı oluşmuş.
I just got a bit carried away.
Adam yanında beklemiyor.
So sorry, dudes, if you ever see this, much love.
Kendimi biraz kaptırmıştım.
Oh boy, that was crazy, crazy moment.
Şu anda çatıda resmen.
I must have run up like 10 stories and then I just sat there. And I sat there for like 45 minutes just waiting.
10 kat kadar koştum.
I was thinking the worst case scenario would be that they would think that I've gone up instead of down because they ran down. I absolutely bejazzled them.
Evet.
They ran down, I went up. It was kind of perfect.
Aşağı koştu onlar. Ben diyor yukarı çıktım diyor. Herhalde diyor orada şansım yaver gitti.
Really, but I was wondering if they think that I've gone up, will they just send somebody to the top where I am now to wait? So when I got to the top a minute ago, I was just like so sneaky. I'm at the top. I'm on this crane up here.
Reisler asıl burası mekan. Yani finans merkezinin asıl en yüksek binası burası. Orası ama bakın gece vaktinde şu anda saat kaç bilmiyorum. 1, 2, 3 galiba. Gece vaktinde hala çalışıyor.
On the next building
Orası full aydınlatmalı. Biz yaparken işte sabah vaktinde tam böyle vardiya bitimini dönüşünü beklemiştik. Ama onda bile hemen tık adam geldi. Hani tüm hevesimiz kursağımızda resmen kaldı o durumda. Acayip moralimiz bozuldu. O kadar emek verdik, o kadar çabaladık yani en ince ayrıntısına dek hesapladık. Oraya geldik, vince çıkamadık. Yani tam şu kısımda, vincin arka kısmında kaldık yani. Alman arkadaşımla beraber sonra aşağı indik.
is in use from the floor to the tip of that thing. The one I'm climbing is this one, and I'm just hoping really that he doesn't.
Zaten o da söylüyor. Hala çalışıyor, hareket ediyor.
That's moving.
Buraları geçiyorum. Şimdi tırmanışa geliyor.
Oh, but there is. This is
Tırmanışın olduğu reisler, buralar çok karanlık. Buraları siz izlersiniz. Bu kısımları geçiyorum. Sonrasında tırmanışı anlatıyor. Şimdi iniş kısmı. Siz bunu daha sonra açın. Tam videosunu izleyin. James Kingston. Zaten bilenler biliyor. Şimdi iniş vakti.
Let the stairs begin.
Şimdi asıl sıkıntı burada iniş. Çünkü girerken yakalanma gibi durum oldu mu? Yani artık fark edildi mi? İnerken sıçtın. Çünkü içeri alt taraf şu anda daha fazla etrafı arıyor. Herkes böyle şey halinde, arayış halinde komple. Zaten bakalım neler oluyor indiğinde. Seks. Şu anda bodrum katına geldi. Herhalde -1 veya -2 olması lazım.
Yes, yes, yes.
Evet. Şu anda çıkışı buldu.
Where are we?
Ama hala nerede olduğunu tam bilmiyor. Buradan çıkmaya çalışıyor.
Oh shit. I'm right next to the security.
Reisler tam buradan çıktığını düşünüyor.
Oh my god.
Ve bir anda güvenlik yandan çıkıyor. James onu fark etmiyor. Normal insan gibi yürümeye kendini veriyor. Hani işçi gibi. Ama güvenliğe de herhalde ihbar verilmiş. Onlar da denetim halinde. Arkadan hey diye bağırıyor. Şu anda kaçacağı bir yer yok çünkü etrafı bilmiyor, tanımıyor etrafı.
Hey.
Yanına gidiyor.
English?
Burada kamerayı saklıyor tabii ki.
No, I don't speak English.
I'm
Ama kameranın ışığı açık olmasına rağmen nasıl adamlar anlamıyor bunu bilmiyorum. Bir şekilde SD kart saklamış. Nasıl yaptı onu da bilmiyorum ileride. Kartı iyi saklamış. Normalde gece tırmanışlarında ben yaptığımda, şu anda gece tırmanışı daha yapmıyorum. Beni pek sarmıyor. Gece tırmanış yaptığımda ben her zaman şey yapardım. GoPro'nun LED tuşu var kırmızı. Hani saniye 2 saniye başında yanıp sönüyor. Ben normalde onu kapatıyorum. James açık tutuyor ve adamlar da nasılsa hiç anlamadılar yani.
Come, please.
Garip burası.
Please.
Ben de hemen adamlar o kameramı çıkart onun tarzında anlayan oluyor. Ve James burada yakalandı. Hemen güvenlikli amire haber veriyor burada. Ondan sonrasında muhtemelen polis, karakolluk durumlar, sen kimsin, nereden geldin, nereden girdin tarzında muhabbetler dönecektir. Yaşadım hepsini. Buradan sonrası bitiyor. Reisler, olay böyle. Cidden benim keyif alarak seyrettiğim bir video. Tabii ki hiç sarmayarak siz de bu videoyu açın, seyredin. Oldukça keyif veren bir video. Ben James aslında burası için yaklaşık 2021'den beri 2 yıla yakındır çağırıyorum. Davet ediyorum daha doğrusu. James gel, burada böyle bir proje var. Türkiye'de yaparsan dedim senin için çok iyi proje olur. Daha önce çok farklı yerlerde, yani Dubai'de olsun, başka ülkelerde olsun yaptın. Türkiye'de senin çok fazla sevenlerin var. Gel burada beraber yapalım. Hani ortaklaşa international iş çıkartalım. Daha önce biliyorsunuz Mustang Wanted'la tırmanış yaptım. Benim zaten en çok video yapmak istediğim kişiler James Kingston, Mustang Wanted ve On The Roof'tu. On The Roof'la da konuşuyorum. On The Roof'da gelmek istiyor aslında ama tam belli değil. Onlar Amerika'da. James New York, İngiltere'de. Mustang geldi daha öncesinde. Onu bir yere çıkartmıştım. Benim orada ayağım kaydığı için ondan sebep inmek zorunda kaldım. Yani tırmanışımı ben yarıda kestim. Ayakkabım çok kötü kaygandı o zaman da. Ondan sebep videoyu açın seyredin reisler. James Kingston kanalında. Ben de buradan yorum attım böyle. Burada yorumum var. Bakabilirsiniz. Siz de girin, güzel bir yorum atın veya benim attığım yorumun altına yorum atın. Beğenin. Olay bu reisler. James Kingston yıllardır seyrettiğim birisi. Videonu severek izliyorum. Aslında ben bu videoyu bir anda böyle denk geldim. Hani anlık gelişti. Ben normalde YouTube abonelerin attığı videolara pek giren birisi değilim. Öyle canım sıkıldı bir gireyim dedim böyle. Hemen James'in videosu karşıma denk geldi. Çok güzel oldu. Mutlu oldum. Reisler kendinize bakın. Yine görüşürüz.